Merhaba arkadaşlar, ben Tolga. Öncelikle sesim için kusura bakmayın. Hastayım şu ara bayağı. Dubai'de yaşıyorum. İnternetten küçük bir araştırma yapayım. Dubai'deki yaşam şartlarının Türklere nasıl aktarıldığıyla ilgili olarak çok fazla bir kaynak bulamadım. Seneden seneye de değişiyor. Ben de bununla ilgili bir kayıt yapmak istedim. Öncelikle burada çalışmayı düşünen arkadaşlar, buraya gelmeyi düşünen arkadaşlar, tüm bunları göz önünde bulundurarak, anlatacağım şeyleri göz önünde bulundurarak hem maaş pazarlığını yapması lazım, hem de beklentilerini ona göre ayarlaması lazım. Burada maaşların yüksek olması demek çok da fazla para kazanıyorsunuz anlamına gelmiyor. Öncelikle burada iki tür iş var. İş sözleşmesi yapabilirsiniz. Birinde her şey dahil maaş. Maaşınızı alırsınız. Kalacak yer, ulaşım, yiyecek, içecek her şey size aittir. Ben kalacak yer, ulaşımla ilgili olarak da detaylı bilgi vereceğim. Hatta farklı farklı videolarda kaydedeceğim. Diğer çalışma tipi ise her şey dahil. Bu özellikle inşaat firmaları size maaşı veriyor, maaşın üzerine kalacak yerinizi veriyor, ulaşımınızı sağlıyor, 3 öğün yemeğinizi veriyor ya da kaç öğün olduğunu sözleşmenizde belirtiyor. Tabii siz maaş pazarlığını yaparken bunların hepsini göz önünde bulundurmanız lazım. Size bir her şey dahil maaş mı verilecek? Yani siz her şeyi kendi maaşınızdan mı karşılayacaksınız? Ya da size ev, araba, yiyecek desteği gibi şeyler yapılacak mı? Bunları göz önünde bulundurarak maaş pazarlığı yapmanız lazım. Öncelikle Dubai ile ilgili söylenen birçok şey var. Fakat şu bir gerçek ve bunu mutlaka göz önünde bulundurun buraya gelirken. Dünyanın en güvenli şehirlerinden biri. Biz kapımız, penceremiz açık yatabiliyoruz. Hatta araba üzerinde anahtarı bırakıp böyle markete girip çıkabiliyorsunuz yazın. İçinde çantanız da olsa genelde çok bir şey olmuyor. Ben bundan önce 5 yıl kadar Katar'da yaşadım. Orası buradan da daha güvenli. Fakat burası da çok güvenli. Sokakta kavga dövüş görmezsiniz. Bunu göz önünde bulundurun. Yaşam olarak çok güvenli bir yer. Hiçbir şekilde hayatınız tehlikede değil. Herkes birbirine saygılıdır, iyi davranır. Bugün anlatacağım şeylerde fiyatları eğer dirhem olarak söylersem, dirhemden TL'ye çevirmek çok kolay. 2 ile çarp. Bir şey 10 dirhemse 20 TL, 100 dirhemse 200 TL. Çok basit dirhemden TL'ye çevirmek. Buradaki dikkat edeceğiniz şeylerden biri ev. Ev fiyatları bizim ülkemize bakarak çok yüksek. Tabii ki bu ne kadar büyük bir ev istediğiniz, hangi bölgede yaşamak istediğiniz, evin yeniliğine, eskiliğine göre değişiyor. Fakat aradaki rakamlar büyük uçurum oluyor. İki tane web sitesi var buna bakabileceğiniz. Burada en çok yaygın kullanılan biri propertyfinder.ae. Aşağıda notlara yazacağım bunu. Diğeri de dubizzle, dubizzle.com. Bu sitelerden ev arayabilirsiniz. Peki evi nereden bakmanız lazım? Ne kadar fiyatı var? Bu tamamıyla sizin isteğinize göre değişiyor. Öncelikle stüdyo bir ev mi istiyorsunuz? Ya da bir ev paylaşımı mı yapmak istiyorsunuz? Burada çok yaygındır. 3 odalı bir evi 3 kişi paylaşır. Ya da 7 odalı bir villayı 7 kişi paylaşır. Ortak alanları ortak kullanır. Herkesin kendi odası vardır. Burada genelde şöyle bir şey var. Birçok yatak odasını Ebeveyn banyolu yapıyorlar. Öyle olduğu için mutfağı ortak kullanıp, salonu ortak kullanıp herkes kendi odasında takılabiliyor. Bu şekilde ev arkadaşı olarak çalışabilirsiniz. Ev arkadaşı olarak ev bulabilirsiniz. Tabii yaptığınız işe ve bütçenize göre aynı odayı bile bir başkasıyla paylaşabilirsiniz. Burada tabii ki masraflarınız çok daha düşecektir. Tabii öncelikle karar vereceksiniz. Stüdyo mu, 1+1 mi, 2+1 mi? Ben kendim 2+1 ev baktığım için onlarla ilgili ciddi bir fiyat araştırması yaptım. Mesela Marina bölgesi. Tabii işiniz nerede? Bu önemli. Eğer işiniz metroya yakınsa metro hattı üzerinde herhangi bir yerden alabilirsiniz. Ulaşımda büyük sıkıntı yaşamazsınız. Ya da arabanız vardır. Ona göre istediğiniz yerde ev kiralayabilirsiniz. Ama şunu unutmayın. Özellikle marina tarafında ya da bazı bölgelerde iş giriş ve çıkış saatlerinde çok ciddi yoğunluk oluyor. Benim ofisim marinaya yakın ve ben marinada bir ev kiraladım ilk 2 ay. Arabayla ofise gelmek 25 dakika sürüyor, yürüyerek gelmek 15 dakika sürüyor. Özellikle yoğunluk tarafı zamanında çok fazla trafik var. Bunların hepsini göz önüne alın. Özellikle tutacağınız ev, mesela marinanın bir kısmında hiç trafik yokken bir kısmında çok fazla trafik var. 500 metre yolu 45 dakikada gittiğiniz oluyor. Bunları da düşünmeniz lazım. Peki fiyatlar ne kadar? 2+1 ev üzerinden ben bakmıştım. Marina'da 2+1 evler 75-80 bin dirhemden başlar. Yıllık bu arada fiyatlar. Burada fiyatlar yıllık olarak paylaşılır. 75-80 bin dirhemden başlıyor. Kaldığınız yerin kalitesine göre 150 bin, 170 bin dirheme kadar çıkıyor. Yani bu ne demek oluyor? 80 bin dirhem 160 bin TL yapar. 12'ye böldüğümüz zaman da yaklaşık 16 bin, 17 bin lira bir kira denk geliyor. Tabii marinadaki evler biraz gürültülü. Özellikle gençseniz, eğleneyim, şehir merkezine çabuk ulaşayım, partilemeyi seviyorsanız Marina aslında çok güzel bir yer. Barşa ve Marina, bunları değerlendirebilirsiniz. Ama biraz daha aile hayatı, sessiz sakin diyorsanız şehir dışına çıkmanız gerekiyor. Mesela benim şu an kaldığım yerde yıllık 85 bin dirhem. Fakat çok huzurlu, kalabalık yok. Gördüğünüz gibi kuşlar, böcekler, şehir trafiğinden, karmaşasından uzak bir şekilde de yaşayabiliyorsunuz. Burada da gene fiyat 85 bin dirhem. Minimum 2+1 bulacağınız şeyler 50 bin dirhem, 45 bin dirhem. Bu tabii ki eski şehir tarafına gitmeniz gerekiyor. Deira var, Bur Dubai var. Buralarda 2+1 evleri 45-50 bin dirheme de bulabilirsiniz. 50 bin dirhem ne yapıyor? 100 bin TL yapıyor. 12'ye böldüğümüz zaman da yaklaşık 8500 TL yapıyor. Tabii buradaki evlerin eski olması, pencerelerin çok küçük olması, yaşadığınız bölgenin çok kalabalık, nüfusun çok yoğun olması da dezavantajları. Avantajlar neler? Yeme içmeye, restoran, ucuz yeme içmeye çabuk ulaşabiliyorsunuz. Tabii ucuz yeme içmeyi de birazdan açıklayacağım. Kime göre ucuz, neye göre ucuz yeme içme. Kiraları yıllık belirlerler. Genelde 4 çek isterler. Kira ödemesini genelde aylık istemiyor ev sahipleri burada.
4 tane çek yazıyorsunuz. Yani her 3 ayda bir sizin çekinizi tahsil ediyor ev sahibi. Hatta çek olmazsa ev vermiyorlar çoğu ev sahibi. Tabii paylaşımlı evlerde bu durum değişiyor fakat tamamıyla siz kendinize bir ev kiralamak istiyorsanız 4 çek vermeniz gerekiyor. Aynı şekilde villa da kiralayabilirsiniz. Mesela ben 85 bin dirhem veriyorum. Eğer 100 bin, 110 bin dirhem verirsem bu arkada gördüğünüz villalardan da kiralayabiliyorsunuz. Tabii bunlar birbirine yapışık ikiz villa şeklinde küçük bahçesiyle beraber. Tamamıyla tercih meselesi. Tabii villanın da kendine göre avantajları, dezavantajları var. Şehir dışına geldikçe fiyat daha da düşüyor. Hatta Akoya diye bir yer var buradan 15-20 dakika. Ben şehirden 20-25 dakika uzaktayım. Benden bir 10 dakika, 15 dakika daha uzakta Akoya diye bir yer var. Orada 50 bin dirheme 3+1, 4+1 villa kiralayabilirsiniz. Ama şehre inmek istediğiniz zaman yarım saati mutlaka gözden çıkarmanız lazım. Fakat huzurlu, özellikle aileler için, çocuklu aileler için bulunmaz bir yer. Çocuklarınız dışarıda rahatça oynayabiliyor, takılabiliyor. Ben yaşadığım yerle ilgili daha sonra bir video çekeceğim ve paylaşacağım. Aslında çok güzel bir yer. Şehir dışına çıktığınız zaman tüm bu nimetlerden faydalanabiliyorsunuz. Şehir içinde bunların hiçbiri yok. Şehir içinde tabii restoranlara yakın olmak, toplu ulaşıma yakın olmak, AVM'lere yakın olmanın bir avantajı var. Şehir dışında da huzurlu, yeşillikli, çok aktivite içeren bir bölgede yaşayabiliyorsunuz. Ev kısmı bu kadar aslında. Peki araç. Araçla ilgili çok detaylı bir video çekeceğim. Hangi araç ne kadar alır, masrafları nelerdir, nelere dikkat etmeniz lazım burada araç alırken. Öncelikle 70 bin liraya burada sıfır bir araba alabilirsiniz. Tabii bu Kia'nın giriş seviyesi. Hiçbir özelliği olmayan bir araba ama sonuç olarak 70 bine sıfır bir araba alabiliyorsunuz. Eğer kiralamaya kalkarsanız giriş seviyesi bir aracı da aylık 3000 liraya, 1600 dirheme, 1400 dirheme, yani 3000 lira civarında kiralayabiliyorsunuz. Bu tamamıyla sizin isteğinize kalmış. Benzin Türkiye'ye görece biraz daha ucuz burada. Normal benzin 2.18 dirhem, yani 2 ile çarparsak 4.40. Süper benzin 2.30, 4.60 TL yapıyor. Dizel de 2.35, 4.70 yapıyor. Bu ülkelerde dizel daha pahalı. Sebebi de şu, aslında dizelin rafineri maliyeti benzinden daha yüksek. Fakat bizim gibi tarıma dayalı ülkelerde çiftçiyi sübvanse etmek için devlet dizeldeki vergiyi düşük tutuyor. O yüzden mesela bizim ülkemizde dizel daha ucuz. Fakat Orta Doğu ülkelerinde dizel daha pahalı. Sebebi maliyeti yüksek. Aslında ben buraya geldiğimde 50 litre depolu Nissan Sentra aracı deposunu 24 dirheme fullemiştim. O zaman TL karşılığı 17 liraydı. Şaka gibi 6 sene önce 17 liraya depo fullleyebiliyordum Katar'dayken. Daha sonra vergiler arttı. Benzinin üzerine, petrol üzerine daha fazla vergi geldi. Yine de hala tabii ki bizim ülkemizden daha ucuz. Dizel araba çok yok aslında burada. Çok nadir. İnsanlar genelde benzini tercih ediyor. Araba ile ilgili çok detaylı bir videoyu bulacaksınız.
Peki burada diğer maliyetlerimiz neler? Yeme içme. Yeme içme çok pahalı arkadaşlar. Özellikle Türkiye'den geldiğiniz zaman şaka gibi. Yani domatesin kilosu 20-30 lira. Bir kilo salatalık tabii ki bazen mevsimden mevsime değişiyor çünkü sürekli bunlar ithal ettikleri için bazen ucuz ithal ediyorlar, bazen pahalı ithal ediyorlar. Ama minimum 10 lira. Çok nadirdir yani kilosu 6-7 liraya bir şey aldığımız. Ya da var, tipi çok kötü. Tabii bu pahalı aldığınız şeyler aslında çok da kaliteli değil. Çoğu zaman o domatesin tadı yok. Et görece biraz daha ucuz olabilir. Kıymanın kilosu 60 lira civarında. Şu an Türkiye'deki fiyatları bilmiyorum. Ben yaklaşık 6 yıldır buradayım. Normal etin kilosu 70-80 lira civarında. Tavuk da gene kilosu 50 lira, 40 lira civarında. Restoranlarda yemek pahalı. Yani burada en ucuz, en en kalitesiz küçük bir yere gidip bir tavuk dürüm aldığınızda 20 lira para veriyorsunuz. Normal, eli yüzü azıcık düzgün bir yere gittiğiniz zaman ise kişi başı 60-70 liradan aşağı çıkamazsınız. Bu tabii bir yemekten bahsediyorum. Belki bir de içecek. Böyle çorbası, ana yemeği, salatası, tatlısı girdiği zaman alt seviye bir restoranda mutlaka 100-150'lik oluyorsunuz. Hatta bazen restoranda yemek dönemine göre evde pişirmekten daha avantajlı olabilir. Genelde burada Asyalılar çok yoğunlukta yaşıyor. Onlar genelde tavuk pilavla işi çözüyorlar. Görürsünüz torba torba pilav alıyorlar. Pirinç alıyorlar torba torba. O şekilde çözmeye çalışıyorlar. Ben bununla ilgili de detaylı bir video çekeceğim. Markette fiyatlar nasıl? Tabii tüm bunları göz önünde bulundurduğunuz zaman maaşınız ne olmalı buraya gelirken? Burada önemli olan maaşınızın ne olduğu değil aslında, ne kadar kenara para atabileceğiniz. Örneğin 3000 dolar maaş alabilirsiniz. Ama dediğim gibi bugün bir oda paylaşımında bile 1000 dolar mutlaka gidiyor. 1000 dolar yaklaşık 3600 lira. Mutlaka, hatta daha fazlası gidecektir. Telefon ve diğer tüm yeme içme giderlerinizi kattığınız zaman bu 3000 dolar belki cepten para harcamanız gerekecek. Bu tamamıyla sizin buradaki yaşama standardını belirlerken hesaplayacağınız bir şey. 3000 dolar maaş Türkiye'ye göre bir anda wow oluyor insanlar. Yani 7-23 bin lira maaş çok güzel. Ama eve veriyorsunuz sadece 10 bin lira. Geriye kaldı 14 bin lira. Yeme içme zaten çok pahalı. Ulaşım zaten çok pahalı. Mobil hatlar çok pahalı. İnternet çok pahalı. Tüm bunları göz önünde bulundurduğunuzda bu 3000 dolar maaş yetmeyebilir. Özellikle size gelen teklif her şey dahil bir teklifse bunların hepsini göz önünde bulundurun. Teklifi kabul etmeden önce. Hatta bir farklı stratejiler yapabilirsiniz. Ben oraya bir geleyim. Şu an kenara para atamasam da orada network'ümü geliştirir, daha iyi işlere geçerim diyebilirsiniz. Bu tamamıyla sizin tercihiniz. Özellikle inşaat sektöründe, otelcilik sektöründe, turizm sektöründe çalışanlar için eğer eviniz, yeme içmeniz karşılanıyorsa maaşınızın büyük bir kısmı cebinize kalacak demektir. Tabii ki daha avantajlı. Karar vermenizi daha da kolaylaştıracaktır. Burada hangi milletten olduğunuz maaşınıza çok büyük etki yapar. Aynı işi yapan bir Hintli, bir Filipinli, bir Türk, bir İngiliz farklı maaşlar alır. Ve bunun arkasında birçok sebep var. Yapılan işin kalitesi, çalışan insanın kendi ülkesinde aldığı maaş, mesela bir Hintli ülkesinde aynı işi yaparken 1000 lira maaş alıyorken buraya geldiğinde 4000 lira maaş alıyor. Onun için çok büyük bir şey. Ama bir İngiliz aynı işi yaparken kendi ülkesinde, ama bir İngiliz ülkesinde aynı işi yapıyorken 15-20 bin lira maaş alıyor. Buraya geldiğinde ona 10 bin lira teklif edemezsiniz. Tabii ki gurbette çalışmasının ekstra bir getirisi olmak zorunda. Bunun gibi etkileri var maaşlar belirlenirken. Biz yine ortada bir yerdeyiz. Türklerin maaş seviyesi ne çok iyi ne çok kötü. Bu tabii yine yaptığınız işe göre, sizin kendi kalitenize göre değişir. Şimdilik bu kadar. Ben hem araç fiyatları hem de market fiyatları ile ilgili detaylı bir video çekeceğim. Hem de yaşadığım yerle ilgili şehir dışına geldiğinizde ne kadar bir değişim oluyor aynı fiyata aslında. Daha detaylı bilgi vermeye çalışacağım. Eğer öğrenmek istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Gelecek videolarda onlara da değinmeye çalışırım. Hoşça kalın.